Evet, Keşif Şahane kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Çarpıntı dizisinin üçüncü bölümünü konuşacağız. E hemen başlayalım. Çarpıntı dizisinin ikinci bölümünün finalinde Aslı Hülya'nın peşinden koşarken bayılmıştı ve onu da Beyaz Atlı Prensimiz Aras yakalamıştı. Bölüm hastaneden başladı. Aslı uyanmış, iyi bir problem yok. Doktorla da konuşuluyor falan. Fakat bölümde en büyük sürpriz Hülya'ya oldu Okan tarafından. Zaten, e, geçtiğimiz bölümde de konuşmuştuk. Okan'dan bir falso bekliyorduk yani. Çok net, e, kendini belli eden bir karakterdi. Okan Hülya'nın vekaletini kullanarak evi satıyor ve o parayı en azından bir kısmını, e, harcıyor. Tabii bu süreçte beni, yani gerçekten bunu geçen bölüm yorum videosunda da söylemiştim. Hülya karakteri diğer karakterlere göre çok daha derin işlenen bir karakter ve çok daha, e, izlenesi bir karakter ama, e, genelde baktığımızda diğer karakterler için de, e, böyle şeyler olsa, biraz derinleştirilse o karakterler, izlemesi çok daha keyifli bir dizi haline gelecek. Şimdi genel olarak, e, şimdi olay olay konuşuruz ama genel olarak şöyle bir sıkıntı var. Güzel izliyoruz. İzlerken bir problemimiz yok. Akıyor falan filan. Ama haftaki bölüm için heyecanlanmıyoruz. Yani bir şeyi merak etmiyoruz. Veya aa ne olacak, nasıl gidecek dediğimiz bir konu yok. Ee, o yüzden, e, birazcık böyle hani vakit geçirme dizisi gibi oluyor. O benim hoşuma gitmiyor. Gayet güzel akıyor ama bence birazcık karakterlere derinlik katılırsa, Hülya'ya yapıldığı gibi çok daha keyifle izleyebileceğimiz bir dizi haline gelir diye düşünüyorum. Neyse, Hülya tabii, e, bu durumu kendi lehine inanılmaz şekilde çevirdi. Her şeyi bilmemize rağmen bence hepimiz Hülya'nın Aslı'ya anlattığı Okan hikayesine inandık. Çünkü inanılmaz bir rol yapma. Yani Hülya olarak rol yapmaktan bahsediyorum. Ama bu süreç gittikçe böyle daha kötü bir şey oldu. Çünkü yalanın kuyruğu uzundur, illaki ayağına dolanır muhabbetine geldi ve işte orada Murat çok, e, parladı falan. Onun peşine işte Aras gitti. İşin içine Sünepe Emre girdi. Yani Emre'yi Aras'ın hala dahil etmeye çalışmasına sinir oluyorum bir yandan. Bir yandan da hani neden diye düşünüyorum. Bunları, e, şeye gönderecekti ve Emre'ye sordu nasıl geçti diye. Halbuki işte Aslı Emre'ye ben seninle gelmeyeceğim ve işte bitti gibi bir şey söylemişti. Ama Emre Aras'a böyle bir şey söylemedi. Emre de gerçekten yani üf, hiç tat vermiyor ya. Emre Aras'a bunun olumlu olduğunu söyleyince bence Aras orada bir şey yapmadı ama Aras'ın hala, hala değil de yani yeni yeni böyle bir hisleri olduğunu düşünüyoruz, görüyoruz. Ara ara hayal ediyor falan böyle Aslı'yı.
Neyse, şimdi bu olaylar işte dallanıp budaklandı. Ee, Murat'ın Okan'ın yanına gitmesi, işte o ge- gece kulübünde çıkan e, kaos falan. Diğer taraftan da Figen'in bir planı var. İşte Reyhan'ı çiftliğe göndermek, biraz uzaklaştırmak. Öbür yandan Meryem'in kıskançlığı. Mesela Meryem'in kıskançlığını geçen videoda konuşmuştuk. Neden olduğunu. Ee, bu bölümde onu öğrenmemiz çok güzel oldu. Ee, meğerse işte daha önce aslında sana karşı bir şeyler hissediyordu ama abinle evlendi gibi bir şey söyledi. Ki bence kendisi de Reyhan'a karşı bir şeyler hissediyormuş ama olmamış. Zaten onu sezinliyorduk. Sadece merak ediyorduk. Onu öğrenmemiz güzel oldu. Çiftlik sahnelerinde e, böyle zaman atlamalarında detaydır, geçiştir gördüğümüz için de çok mutlu oldum. Bundan böyle birazcık şikayet etmiştik. Bir anda bakıyoruz bir karakter işte masada oturuyor, bir anda bakıyoruz kapıdan çıkıyor, olmuyor diye. Onlar güzeldi, keyifliydi. Fakat hani e, Melike'nin mesela konusunun sürekli konuşulması ama sonuç olarak bu kız biriyle konuşurken bu kazayı yaptı ya, onunla ilgili hiç üstüne basılmaması yine mesela görmek istediğimiz bir konu ama hiç görmüyoruz. Çok yüzeysel kalıyor. Günlük akış dizisi izliyormuşuz gibi bir şey oluyor yani. Hani günlük hayatlarını izliyoruz. Hani böyle bir karmaşa var bir tarafta, bir tarafta o var falan böyle. Birazcık hani, hani vlog izliyormuşuz gibi bir his geliyor. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? O yüzden hani merak edeceğimiz bir nokta arıyorum ve bulamıyoruz. O yüzden de üzülüyorum çünkü izlerken bir sıkıntı yok, akışta bir problem yok. İzliyoruz, gayet de keyifli. Ee, Aras ve Aslı ikilisini de ben seviyorum açıkçası. Emre mesela hani artık içimizi bayan bir karakter. Zaten başından beri öyleydi de. Ee, fakat hani çok da etkin bir rolü de yok diye düşünüyorum. O biraz böyle gereksizce Aras'ın e, hala devam ettirdiği bir konu. Onu muhtemelen e, Aslı öğrenip işte Aras'la arası iyiyken falan filan zaten böyle bir çalkantılı bir ilişkileri var ya, iletişimleri var. Ondan sonra onu öğrenip tekrar bir e, kötü olma süreci var diye tahmin ediyorum. Fakat Melike'nin o konuştuğu kişiyle e, ne konuşuyordu, ne oluyordu falan filan onu böyle iki üç bölüm, üç dört bölüm unutmamız bana çok hani hoş gelmiyor izlenirken. Onlara böyle birazcık şey olsa da biz mesela bir sonraki bölüm için merak edeceğimiz bir konu olsa diye düşünüyorum. Ee, tabii işte Figen'in Reyhan'ı çiftliğe gönderme planı olmadı. Reyhan Meryem'den intikamını aldı, onu oraya kilitledi falan filan. Mesela güzel giden şeylerden birisi Reyhan ve Aslı aynı zamanda. Ama bence bu bölümde hani e, işte Aslı tabii işte her şeyi öğrendi. Okan'la e, Hülya'nın ne işler çevirdiğini öğrendi. Hülya'nın bu parayı nereden aldığını öğrendi falan. Ve işte Figen'in yanına parayı vermek için gittiğinde Reyhan'la olan, bak Reyhan'la olan bütün sahneleri ilk bölümden beri söylüyorum. Çok duygusal ve Reyhan inanılmaz hissettiriyor duyguyu diye. Ama hani bu bölümde sanki işte el, Melike'nin elbiselerini giy- giydirelim, işte Melike'nin saçını yapalım, şunu yapalım falan diye.
Orada hani şey gibi oldu yani, hani Aslı da Reyhan'ın oyuncak bebeği değil ya. Ee, o çok normal bir şey değil aslında bu. Hani çok böyle bir garip, <laughs> anlatabiliyor muyum? Ee, bu da işte Reyhan'ın zaten hani hiç iyi olmadığını psikolojik olarak bize gösteriyor ama bunu mesela Figen de biliyor, işte şey de biliyor ama hiçbir şey yapmıyorlar. Yani bunu yap, Reyhan'ın psikolojik olarak iyi olmadığını, Melike'yi onun yerine koyduğunu, e, Melike'yi Aslı, Aslı'yı Melike'nin yerine koyduğunu düşünüyorlar. Bunlar her şey iyi. Ama bunun çözümü olarak işte çiftliğe gönderelim bir iki gün. Bir iki gün görmezse unutur. Yani çözümleri bu. Aras ve abisinin arasındaki problemi de öğrenmiş olduk. E, flashback'te çok küçük bir replikte onun babasıyla senin babanla benim babam aynı değil. Aras ve Metin aslında babaları başka kardeşlermiş. E, dolayısıyla o aralarındaki gerginlik, o böyle e, garip bir şekilde birbirini sevmeme durumu da oradan geliyor. Ama bunları işte e, Metin'in Reyhan'dan, Metin'in Reyhan'a karşı hislerini, işte Aras'la Metin'in durumunu falan böyle bir, bir iki flashback karesiyle ondan sonra bir iki replikle öğrenmek hiç hoşuma gitmiyor yani benim. Hani bunu deyip bırakmayıp bunun böyle detayını da öğrenmek istiyoruz. Bunları da böyle ilerleyen bölümlerde daha detay detay görmek istiyorum. Hani nedir, ne değildir tam olarak bir öğrenelim yani. Ee, mesela işte hani flashback'te Reyhan ve Metin'i gördük, tamam. Nasıl oldu da Reyhan Metin'in abisiyle evlendi? Bu süreçleri falan da görelim istiyorum. Bence bu bütün anlatmak istediklerimin en özeti şu. Ee, bu Reyhan ve Metin arasında, işte Aras ve Metin arasında ya da Melike'nin konuştuğu X kişisiyle ne oldu, neyi öğrenecekti kısmını tamamen öğrenmekten ziyade göreceğimize dair, öğreneceğimize dair bir ışık, bir böyle bir tüyo olabilir, bir böyle bir manalı bir şey, e, bölümlerin içerisinde görmek istiyoruz. Çünkü öyle olunca insan bir sonraki bölümde hani olay nasıl akacak, nereye gidecek diye merak ediyor. Bence mesela Aslı ve Aras'ın arasındaki ilişkinin de, de gelişimi falan güzel oldu. Ne çok hızlı ne çok yavaş. Ee, bu zaten ilerleyen kısımlarda biraz daha işte fragmanda da görüyoruz ki bölümün sonunda güzel bitirdik ama fragmanda tekrar bir tartışma, böyle inişli çıkışlı bir iletişimleri var. Ee, onları görmek de keyifli. Mesela fragman demişken fragmanın en bomba yeri Aslı ve Aras'ın yakınlığını Hülya'nın görmesi. Bitti daha yani. Ee, onları evlendirip bütün ailenin içine sızma yolu artık Hülya'nın bu. Biraz böyle bu süreçte bunları da izleyeceğiz. Mesela Hülya'yı çok seviyoruz. Hülya'yı çünkü tanıyoruz. Hülya'ya karşı bir duygu hissediyoruz mesela. Bazen seviyoruz, bazen sevmiyoruz, bazen işte neden yaptığını anlamaya çalışıyoruz. Çünkü Hülya'yı bence diğer karakterlerden daha fazla tanıyoruz.
Dolayısıyla Hülya gibi diğer karakterleri de birazcık birazcık böyle görürsek veya işte göreceğimize dair böyle ufak küçük flashbackler, anlar, işte sözler duyarsak diğerleri için de aynı şeyi hissederiz ve dolayısıyla hikayenin buralara nasıl geldiğini ve buradan nasıl gideceğini merak ederiz diye düşünüyorum. <laughs> Bu haftaki Çarpıntı üçüncü bölüm yorumu da böyleydi. dördüncü bölümde de hani bu bölümün vibe'ında bir şey izleyeceğimizi düşünüyorum. Az önce konuştuklarımız gibi bir şey olmayacak gibi duruyor. Ama umarım olur. Umarım böyle bir şeyler, bir değişimler, bir aksiyonlar, bir şeyler olur diye ümit ediyorum. Çünkü güzel, hazır güzelken hani boşu boşuna çok sığ bir hikaye olmasın diye. Bu hafta kanalda yine bir sürü dizi yorumu var. Sizler de yorumlarınızı videoların altına bizimle paylaşmayı unutmayın. Tabii her şeyden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız videolar geldiğinde hemen haberiniz olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.